Var gevrek, tatlı gevrek, var gevrek gelin var. Abi gider misin?
Merhaba abla. Nasılsın?
Merhaba.
Hayırlı işler?
Ya buraya da biz
Kaç para bunlar abla?
4 liraya.
4 lira mı? Biraz pahalı ya.
Ondan 2
1 lira olur mu abla?
oluyor olur.
Tamam abla, bana oradan iki tane bırakıver oraya.
Bunlar zaten benim tatil şeyi.
Hı, tamam abla.
Ben de tatil tatil. Allah!
Efendim abla.
Ya bu ya bizim çocuk yok ya.
An
Yetişemiyor.
ve nerede çocuğun?
Şeyde benim Almanya'da şey gitti ya. Şeyde benim burada.
Ne yapıyor orada?
Almanya'nın köşesine gitti.
E sonra?
Hadi ben öptüm simitlerim bayağı da.
İyi tamam ablacığım. Hadi ablacığım, hayırlı işler.
Bir.
Hadi abla sat.
Tamam. Var gevrek, tatlı gevrek. Var gevrek gelin var ama. İster misiniz?
Ya abla bana boyoz lazım.
Boyoz mu?
Evet.
Neden? Ama bak alttaki boyoz.
Yok.
Bak bu boyoz.
Abla ben şey istiyorum ama siyah.
Siyah mı?
Evet.
Tuğla tarafı.
Evet abla. Kaç para abla o?
Dur şimdi.
Kaç?
Bunu mu diyorsun, bunu mu?
Bunu.
Bunu.
Evet. Ne renk o?
Ama bak bu daha taze.
O ne renk?
Bu daha taze.
Ha, bu, şu ne renk?
Bu çok şey bayağı.
Ha bayat mı? Tamam. Şun
Bunu.
kaç para abla?
2 yıl.
Yapma ya.
Bir yıl.
Evet.
Tamam bir yıl.
Tamam.
Bir yaz keseyim.
Tamam abla.
Al bakalım.
Ablacığım çok sağ olasınız.
Torun.
Paranızı da alın. Buyurun. Evet, hayırlı işler olsun.
Ben de seveyim ay. Ama kız var mı?
Evet var, çocuğumu aldım ben de bunu.
<laughs> Hadi Ay güzel.
Zırrrr.
Ay.
Zırrrr.
Ay, merhaba.
Merhaba ablacığım, iyi günler.
Ben seni aradım, duymadım.
Ben ne bileyim ablacığım, ben artık ihtiyarladım ya. Herhalde ondan oldu.
Evet. Duy dedi, bir baktı telefon çalıyor.
E ne yapıyorsunuz?
Siz ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim.
E dur artık, dur artık. Başım döndü. E ne yapıyorsunuz?
Ne? <laughs>
Hı?
Ben de iyiyim. Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz ya. Biz işte bugün parktaydık.
Nerede?
Parkta.
Hangi parkı? Dayadımda mı?
Daraldımdaydık kız.
Ben de hatırladım dayadımda olduğunu.
Hadi ya.
Değil mi?
Hı hı.
Böyle çocuklara geldiğinden iş yaptım ve de evi toparlayacağım.
Evet. Hadi. Tam arkana dön arkanı. Dön bana öyle camı konuş ha.
Kahve hatırlıyorum, dönemem.
Tamam.
Hadi o zaman kapat.
Tamam, bay bay.
Ben kahve içiyorum.
Tamam.
Bir. Alayım tekrardan. Tamam. Merhaba.
Efendim abla.
Ne yapıyorsun?
İyiyim anne, sen nasılsın?
Ya basımdan. Bir ayıyor da.
Aa, neden?
Bilmiyorum.
Aa.
Çok şey oluyor galiba. Ayağı bası dönüyor mu?
Ne?
Hem de içinde bir ağacı var mı?
E. Allah Allah. E doktora gittin mi?
Baktım gittim. O da yokmuş şeyde. Orada.
Evet.
Evinde yok mu? Ona gittim.
Yok, hastanede mi?
Onun basını şey yaptım. Yani bayan bayan.
He.
Otobüs gitmemişti.
E.
Otobüs yoktu bizim. Çünkü şeyde otobüsümüz. Almanya'da.
He.
Hadi kapat telefonu ya.
Tamam anne, hadi bakalım.
Hadi biraz konuşalım o zaman.
Heh.
Sen eve gel de kahve içelim be.
E.
Artık ne zaman koymaya geçti be.
Evet. Sen ne kahvesi yapacaksın?
Türk kahvesi sever misin?
Hayır.
Başka kahvem içmedi.
Ben latte içerim.
Yap deme. Ama biraz yap demiş var o zaman.
Margarita var mı?
Vay vay. Onu yapayım. Hadi.
Hı.
Bay bay.
Bay bay.
Giyin bakalım.
Bir de kek yapar mısın bana?
Tamam yapalım. Dilim dilim ve
Keki çikolatalı yap bana.
sana çikolata yaptım. Hem de bol bol.
Bol bol. Oo. Tamam.
Tamam beni Dur, Ela da konuşmaz. Al Ela, al.
Efendim anne.